Sayın Ünsalan, bir iki dakikada şu konuda sizden özel yorumunuzu bekleyen bir izleyicimiz yazmış. Diyor ki altın neden düşüyor, dolar yükselecek mi diyor. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir finansal analiz rica ediyoruz Sayın Ünsalan'dan.
Altın kar realizasyonlarıyla düşüyor. Son açıklamalara baktığınızda onstan bahsediyorum tabii. Bizde başka bir faktör var gram altınlar üzerinden. Ama şu anda muhtemelen Fed'in ne yapacağını da bekliyor. Biraz onun beklemesine geçmiş vaziyette. Doların dünya ortalamasında yeterince değer kazanmayacağı zaten raporlara yansımış vaziyette. 2026'nın sonuna doğru biraz daha hareketlenmek kaydıyla, ama ve lakin ben şunun bu sürecin, yani düştü dediğiniz şey 4000 doların üstüne oturmuş vaziyette. Oralarda işte gidiyor geliyor. Bu çok düşmek değil. Sadece arada kar realizasyonları yapılıyor. Biraz da Fed'in kararı bekleniyor. Bütün merkez bankaları aslında altın almaya devam ederken bu trendin ons bazında çok geriye dönmeyeceği, jeopolitik risklerden işte yeni para birimlerine geçişe kadar birçok gerekçeyle aslında şu anda altının güçlendiği bir süreçteyiz. Arada gidiş gelişler olur. Düştü dediğiniz şey 4000 doların üstü.
Anladım.
Ben bir soru sorayım. Çetin Bey, ben bir soru sorayım.
Ya çok Peki özür dilerim, dolarda bir seyir öngörünüz var mı? Yani dolar stabil mi, böyle sabit mi gider yoksa ilerleyen dönem?
Normal şartlarda bu dayanılacak güç olmaktan çıktı. Doların baskılandığı çok açık. Yani sadece diğer rakip ülkelerle fiyat farkımızı ortaya koysanız doların ve avronun şu anda gelmesi gereken kur ortaya çıkıyor.
Yani burada hani normalde baskı olmasaydı dolar kaç TL olması gerekiyordu ya da euro kaç TL olacaktı ki biz buna rağmen nerede tutuyoruz?
Bu şöyle diyeyim, İspanya'da 400 bin lira olan bir tatil bizde 1 milyon liraysa buradan hesaplayın aradaki farkı.
Anladım.
Yani çok net, çok daha basit bir hesap söyleyeyim ben. Hani ne kadar enflasyon verisi gerçek tartışılır. Türkiye'deki enflasyon eksi Amerika enflasyon, aradaki farkın o kadar Türk liranın değer kaybetmesi gerektiren bir süreç.
Anladım. Herkes matematiğini yapsın diyorsunuz.
Yapsın.
Ben şeyi soracaktım. Çetin Bey, hatırlarsanız dolar 5.90, 5.95 haber bültenlerinde dolar kritik eşiğe yaklaştı. Dolar kritik eşiği aşıyor. Kritik eşiği aştığı haberleri vardı. 5, 6, 7 civarlarında. Şimdi 42'yi aştı. Bu kritik eşiğe ne oldu? Onu merak ediyorum.
Artık kimse gerçekçi bulmadığı için 40'tan 42'ye gelmesi kimsenin umurunda olmuyor. Bunun en net cevabı bu. Onun dışında da açıkçası Dolar 40-42 diliminde kaldı ama bizim bütçe açığımız 2026'da tutarsa 2.7 trilyona, faiz ödememizde 2.7 trilyona şimdiden öngörüldü.
Yani bu hesaba göre Sayın Erdoğan'ın kişi başı milli gelir 17 bine dayandı sözü dolar gerçek kurunda olsaydı 9 bin civarlarında olurdu.
1.2'lerdeydiler. Biz dolar basamadığımız için Türk lirası yapıyoruz. Valla orada başka hesaplar yapmak lazım. TÜİK 3 ayda 5000'den 6000'den nasıl 9000'e çıkarttıysa önce bir tersten bir sağlamasını yapsın, sonra kaç olduğumuzu buluruz.
Anladım. Peki o zaman bir VTR'miz ekrana yansısın. Cumhurbaşkanı Erdoğan son günlerde özellikle bu gıda güvenliğinin çok tartışıldığı, hatta ölümlü artık noktaya gelen bazı facialar yaşanıyor. Bu çerçevede aslında bazı tedbirler alındığını ifade etti. Konuya bu noktada getirdiği o ne diyelim açıklamayı da ekrana yansıtalım. Sonrasında birer dakikada bir yorum rica edeceğim sevgili izleyici, yorumcularımızdan.
Bir diğer önemli yenilik gıda işletmelerindeki karekod uygulamasıdır. Vatandaşımız işletmenin en son ne zaman denetlendiğini, hangi şartlarda incelendiğini sadece bir kare kodu okutarak anında öğrenebiliyor. Milletimizin sofrasına gelen her lokmanın helal, sağlıklı ve güvenilir olması için yürüttüğümüz çalışmaları hız kesmeden devam ettireceğiz.
Evet Sayın Ünsalan, zaten son 1-2 dakikamız kalmış. Bir cümlede sizden bu konuyu yorumlamanızı rica edeceğim. Hani o az önce bahsettiğimiz şey, hani kare kod uygulaması da çok gerçekçi anlamda bütün bu sorunların önüne geçecek bir uygulama mıdır sizce?
Ben size daha temel sebebi söyleyeyim. Eğer siz gerçek bir enflasyon açıklamaz, onun üzerinden insanlara hedef enflasyon üzerinden zam verir, üstüne de en az 2,5 katı enflasyonla yaşamasını dayatırsanız, o ülkede sadece merdiven altı ve kayıt dışı ekonomi beslenir. Günün sonunda da işte ölümlerle karşımıza çıkıyor ama o yaratacağı rahatsızlıklar, sağlık problemleriyle ortaya çıkacak sağlık faturasını hiç konuşmuyoruz. Ortamı düzeltmeden kare kod işi düzeltmez.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Bir başka programda yorumcu olarak devam edeceksiniz. Akın, senden de bir cümle alalım. Sonra araya reklam arasına gidelim.
Valla Sefaköy'de hala tekeri 150 liraya sucuk satılıyor. Onlara kare kodu nasıl yapıştıracaklar bilmiyorum ki bu Türkiye'nin her yerinde öyle.
Anladım.
Etin 800 lira olduğu bir yerde eğer kilosu 400-500'e sucuk varsa birilerine de kare kod düşer.
Anladım. Kısa bir ara, dönüşte huzurlarınızda olmaya devam edeceğiz.